Evet, değerli arkadaşlar, değerli Ardahanlar ve ülkemizin her köşesinden bizleri izleyen vatandaşlarımız. Öncelikle Maltepe Ardahanlar Derneği ve Ardahanlar Derneği yönetimi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yıl 1876-1877 Osmanlı-Rus savaşlarının yapıldığı yıllar ve yaklaşık 45 yıl, 46 yıl süren işgal altında kalan Kars, Ardahan, Iğdır, Artvin toprakları. Yıl 1921, 23 Şubat, 25 Şubat, 23 Şubat Ardahan'ın kurtuluşu, 25 Şubat'ta Çıldır ilçesinin kurtuluşu, düşman işgalinden kurtuluşu. İşte o 46 yıllık esaret altında dahi düşmana boyun eğmemiş ve sürekli örgütlenerek direnç göstermiş ve halen de sınır bekçiliği yapan bir coğrafyanın düşman işgalinden kurtuluşunun yarın ya da bugün diyelim, yarın yayınlanacak nasılsa bu videomuz, 103. Kurtuluş Yıl Dönümü hepimize kutlu olsun. O esaret yıllarında dahi söylediği koçaklamasında ne demişti halk ozanı, halk ve hak ozanı, kahramanlık timsali Aşık Şenlik? Ehli İslam olan işitsin bilsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. İsterse uruset ne ki var gelsin, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. Ve son kıtasında da şöyle diyor. Şenlik ne durursuz, atlara binin, sıyra kılıç düşman üstüne dönün. Doğacaktır şanı bu al Osman'ın, can sağ iken yurt vermeniz düşmana. İşte biz Ardahanlar da bu önemli günü kutlamanın, halkımızla bir bütün olmanın, Atatürk ilke ve inkılaplarından ödün vermeden demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını sürdürmesi için elimizden gelenin en iyisini yapacağımızın teminatı olmayı sürdüreceğimizi tüm ülkemize ilan ediyoruz. Bu nedenle burada bulunan Maltepe Ardahanlar Derneği yönetimi ve üyelerine, katılımcı misafir dostlarımıza, özellikle de her etkinliğimizde yüzümüzü ak eden müzik topluluğumuz Ardahan Korosu Sevdalinka'nın şefi Sakine Hocama, sorumlumuz Mahir Akbulak Başkanımıza, saz ekibimize ve canla başla fedakarca çalışan tüm korist arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Çok kısa bir sürede bu programın çıkmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yönetimimiz adına tekrar bütün ülkemizin vatandaşlarını ve sizleri saygıyla selamlıyoruz. Bu vatan uğrunda hayatlarını yitirmiş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anarken Ardahan'ımızın ve Çıldır'ımızın 103. Kurtuluş Yıl Dönümü tüm ulusumuza kutlu olsun. Saygılar sunuyorum.